Merhaba arkadaşlar. Ben geldim. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki tane konumuz olacak. Hemen ilkinde Çağla Tuğaltay'ı birazcık değineceğiz. Ardından Zeynep Sut olayına devam edeceğiz. Zeynep Sut şüpheli ölümünde amca Mehmet Seyit Sut çok garip açıklamaları olmuş. Didem Aslan Yılmaz'ı izledim bugün. Sonra geçmişteki Nur Viral'le olan babanın yapmış olduğu röportajı tekrar izledim. Sonra gizli bir tanık çıkmış. O gizli tanıkla ilgili konuşacağız. Notlarım var. Gene Didem Aslan Yılmaz henüz tamamı yüklenmediği için bugünkü azıcık izleyebildim. İki video paylaştı. Bir de Instagram'da özellikle paylaşmış olduğu bir şey var. Ondan bahsedeceğim. Dediğim gibi yarına kaldı. Tamamını izledikten sonra yarına kaldı diğer bölümü. Gizli bir tanık çıktı. O gizli tanık da köyden bir gizli tanık ve bu olayın cinayet olduğu konusunda emin. Biz de aşağı yukarı aynı şeyi düşünüyoruz. Bakalım neler olacak. Hemen başlayalım. Çağla Tuğaltay'dan. Çağla Tuğaltay cinayeti hepiniz artık ezbere biliyorsunuz ama ben yine küçük bir hatırlatma yapayım. 5 Haziran 2000 tarihinde Fulya'daki evinde okuldan geldikten hemen sonra, yani içeri girer girmez kendisi önce biriyle karşılaşıyor, önce biraz konuşuyor, sonra koşuşturma ve ardından bu kızcağızın boğazı kesilerek katlediliyor. Ve 25 yıldan beridir bu cinayet çözülmedi. Neden çözülmedi? Hep yabancı olduğundan, yabancıların üzerinde durdukları için, aile hiç araştırılmadığı için, aileyle alakalı hiçbir şey konuşulmadığı için, şüpheli görülmediği için, mağdur müşteki olarak görüldüğü için Çağla Tuğaltay cinayeti çözümsüz kaldı. Çağla Tuğaltay'ın cinayetini ailesi tarafından işlendiğine inanıyorum. 2008 yılından beri. Benim şüphelim 2008 yılından beridir. İlker Tuğaltay'dır. İlker Tuğaltay nerede olduğunu ispatlayamadı. Annesi nerede olduğunu ispatlayamadı. Babasının nerede olduğu konusunda henüz net bir açıklama, net bir ifade de yok. İlker Tuğaltay'ın ifadesi, yani şüpheli İlker Tuğaltay'ın ifadesi ilk kez 2024 yılında alındı. Hüseyin Möykükçü'nün ve görgü şahidi, yani daha doğrusu kulak şahidi diyelim biz ona, görgü gözle görmesi gerekiyor. Kulağıyla duyan Gökçe'nin ifadesi 13 yıl sonra alınıyor. 2013'te. Hüseyin Möykükçü'nün ifadesi arkadaşlar ilk kez 24 yıl sonra alınıyor.
Yani pek çok ihmal, pek çok artık kasıtlı olduğunu düşünüyorum. Yani kusura bakmayın, ben polyanacı olamayacağım. Kasıtlı olarak ben bu cinayeti çözmek için değil, çözmemek için uğraştıklarına inanıyorum. Bugüne kadar 8 tane savcı değişti. Şimdi 9. savcı ele aldı. 9. savcı gerçekten ailenin üzerine gidiyor. Bundan dolayı tabii ki sistemli olarak bir saldırılara da uğradık. Bizleri vazgeçirmek için her şeyleri yaptılar. Bütün pislikleri yaptılar. Hem Tuğaltaylar, hem Tuğaltay'ı savunanlar, hem de Şekeroğlu. Şimdi bugünkü yayından ben bahsedeyim. Simge Fıstıkoğlu bugün Halis Tokgöz'le Haydar Özdemir'i konuk olarak aldı. Bakın şimdi başlar başlamaz bir Halis Tokgöz Şekeroğlu'nun ismini gene söylemeye başladı. Halis Bey, çok rica ediyorum. Şu Şekeroğlu'ndan uzak dur. Bak 25 yıldan beridir bu cinayeti manipüle etti. 25 yıldan beridir var dediği hiçbir belge dosyada çıkmadı. Siz hala Şekeroğlu diyorsunuz ya. Ya Allah'ını severseniz artık bir kendinize gelin. Bakın biz 25 yıldan beridir bu cinayeti unutmadık. Bugün yine geldiği yerde aynen konuşuluyor. Hala ara ara da konuşulur. Siz hala Şekeroğlu derseniz vallahi güvenilirliğiniz ciddi anlamda sorgulanır. Halis Bey yeter artık lütfen. Siz diyorsunuz ki Şekeroğlu bana ulaştı, işte ben otopsi raporunu yapmışım da şuydu da buydu falan diye böyle Şekeroğlu'yla konuştum. Şekeroğlu şöyle, Şekeroğlu da böyle falan diye. Sonrasında dönüyorum bakıyorum hani o şeye, yayına, Şekeroğlu tarafı kesilmiş. Niye? Ve son dakikalarda da bir Şekeroğlu demiş gene Halis Tokgöz. Ben onu duymadım bakın. Baştakini duydum ama sondakini duymadım. Orası da kesilmiş. Zaten bakın yayıncılara da söylüyorum. Siz gerçekten Çağla Tuğaltay yayınları yapmak için hani gerçekten yapmak ve bu cinayetin çözülmesini istiyorsanız lütfen canlı yayın yapın. Canlı yayın ve kırpmayın. Banttan yayın ve ilk gösterim olarak yayınlanınca valla gene samimiyet gidiyor. Ama yani şöyle şunu söylemek istiyorum. Canlı yayınlayın. Canlı canlı bunların ağzından neler kaçırdıklarını görelim. Çünkü banttan olunca gerçekten olmuyor. Siz bol bol kesiyorsunuz. Birileri de banttan yayın yapmaya başladı. Artık canlı yayın yapmıyor. Niye? Niye? Kocaman kırmızı noktalı bir soru işareti. Halis Tokgöz bu cinayeti sonradan öğrendiğini 2020'de Şekeroğlu kendisine ulaşmış ve demiş ki işte bu cinayetin, hani bu Çağla Tuğaltay cinayetinin otopsisini siz yapmışsınız. İşte bununla ilgili bildikleriniz var mı? Tabii ki geçmişe dönük bunu hatırlaması pek mümkün olmadığı için kendisi işte yapmış olabilirim ama hatırlamıyorum demiş.
Şu yanık pişmaniye ile arkadaşsanız, yanık pişmaniyenin elinde var zaten otopsi raporu. Rahmetli Erdal Bey ile beraber yayını da var. Beraber oldu. Hem okuyup hem de analizini yaptılar. Otopsi raporunu. Size vermedi mi Halis Bey? Yani en önemlisi bakın sizin elinizde olması gerekiyor bu otopsi raporunun. Otopsi raporunu eline aldınız mı? Yanık pişmaniyenin size mutlaka vermiş olması lazım. Belki de vermiştir. Onu okuyarak hala çıktığınız yeni kanallarda bile benim haberim yoktu bilmem ne falan diye konuşmanız olmuyor. Lütfen ya bakın hepimiz Çağla ile alakalı bir evrak gelsin de okuyalım diye çırpınıyoruz. Sizin elinizde mutlaka vardır. Yanık pişmaniye vermiştir. Okuduğunuz halde oradaki çelişkileri bugün bile bu kanalda, yani gittiğiniz kanallarda ya da Simge Fıstıkoğlu'nun kanalında anlatmıyorsunuz. Ya da anlattınız, orayı kesin dediniz. Çünkü siz banttan yayın yaptığınız için ve bazı yerlerde Haydar Bey'in sözü iki kere, yani sesi iki kere yayınlandı. İşte kırpıldığı için. Olmuyor, siz neyi saklıyorsunuz deriz yani açıkçası. Siz hala Çağla'nın yanında değilsiniz Halis Bey. Ve bugün tekrar söyledi. 3 doktordan biri de bendim dedi. Sen o zaman asistan doktordun. Yani tam görevli doktor değildin. Evet mezun olmuştun ama bir asistan doktordun sen. Asıl iki tane önemli doktor bu şeyi yapıyor, otopsiyi yapıyor. Sen de yardımcısın. İşte sonrasında ne şekilde yaptığınızı artık biliyoruz yani. Ama siz hala net konuşmuyorsunuz. Hala yuvarlak konuşuyorsunuz ve kısıtlılık kararından bahsediyorsunuz. Çağla'nın otopsi raporu kısıtlılık kararının içerisinde değil. 2013'ten beridir dosyanın içerisinde var ya o elden ele dolaşan. O dosyanın içerisinde olan 2013 yılına kadar olan dosyada kısıtlılık yok. 2013'ten sonrasında var. Ve siz otopsi raporunu niye alıp da elinize inceleyip de bakın işte doğru bakın 5 nolu işte şortunda 5 nolu kan lekesi varmış, şu varmış, bu varmış diye anlatmıyorsunuz. Bakın bizim elimize evraklar geliyor bakın. Asıl evraklar, asıl raporlar. Ama otopsi raporu hala elime gelmedi. Gelse sırf otopsi raporu için size ben burada yayın açarım. Tane tane tıbbi terimlerine kadar okurum. Sonra doktor tanıdıklarım var bir sürü. Onlara gönderirim. Bunun analizini yapması için yayınıma davet ederim. Birlikte hem okur hem analizini yaparız. Ve siz o otopsiyi yapan bir insan olarak niye hala böyle konuşuyorsunuz? Dünkü Aysu Hanım'ın yayınında ve bugünkü Simge Fıstıkoğlu'nun yanında dümdüz, tereddütsüz konuşan bir tek Haydar Bey'dir. Bir tek o. Onun haricinde yok. Ve Halis Tokke senin ağzından Şekeroğlu lafı çıktığı andan itibaren sen ciddiyetini kaybettin. Kusura bakma. Bizim kadar keşke şey olsanız böyle nasıl diyeyim size. Çağla'nın cinayetine kendinizi adamış olsanız. Bir de siz o kızın otopsisini yaptınız ya. O kız sizin önünüzde parça parça edildi. Gördünüz de.
Hani o dönemler bilmiyordunuz ama yaklaşık 2020'den 2025'e kadar 5 yıldır biliyorsunuz. Ve kamunun gündeminde olduğunu da biliyorsunuz. Hala ben bilmiyordum, ben bilmiyordum. İşte dosyayı işte görme şansım oldu mu olmadı mı bir şey söylemedim. Hala böyle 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 gidiyorsunuz. İşte bu yüzden kusura bakmayın Halis Bey. Güvenilirliğinizi kaybediyorsunuz. Haydar Bey bak şeyi söylüyor. Bakın polislikteki o eksiklikleri söylüyor. Diğerlerini anlatıyor. Simge Fıstıkoğlu'nun yayınını izleyin. Ben her yerde paylaştım zaten. Ayşe Hanım'ın kanalını da paylaştım. Dediğim gibi Çağla ile ilgili bir gelişme olursa her ne kadar limoni de olsa bazı kişilerle aramız, ben kişisel husumetlerin üstünde fazla durmuyorum. Kin tutmuyorum. Çünkü Çağla için biz bu yola çıktık. İlla Çağla yolunda çıkıyoruz diyerekten, hani yolunda ilerliyoruz diyerekten birbirimizle can ciğer kuzu sarması olmamıza gerek yok. Bazıları ayrı bir yolda, bazıları ayrı bir yolda ama üçümüz de aynı yoldan gidiyoruz. Bunu da hatırlatırım. Üçümüzün de tek derdi var. Çağla Tuğaltay cinayeti çözülsün. Ben size bu kadarını söyleyeyim. Ve Çağla'nın yolunda giden hiç kimseyi ben şey yapmayacağım. Hakkında kötü konuşmuyorum. Zaten konuşmuyorum. Tabii tepkimi gösteririm bakın. Eğer ki yayınlarınızda bana ileri geri laflar söylerseniz ben de buradan tepkimi gösteririm. Ki <laughs> üçümüz de aynı yoldayız. Yani niye böyle oldu? Niye şu anda böyleyiz? Değil mi? Ben de şunu söylüyorum artık. Bunda da vardır bir hayır diyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Ondan sonra Simge Hanım, dakika bir gol bir. Simge Hanım girişte bir şey söyledi. Dedi ki ben dedi tatilde biriyle tanıştım. Ve o kişi sayesinde ben bu cinayete dahil oldum. Bu yayını onun sayesinde yapıyorum dedi. Kimin ismini söyledi? Ben de dedim ki Bismillah. Bismillah. Çünkü o kişi arkadaşlar şu anda kendi içimizde bölünmemizin en önemli sebeplerinden birisi de o kişidir. Dost zannedip hatta yayınlar da yaptı kendisi. O yayınlara da katılmıştık. O. Evet. Garfi'cim. Evet. Onunla sözde tatilde tanışmış Simge Hanım. Ve onun sayesinde bu yayınlara başlamış. Yani Pınar BK değil. Ya da Ümit Altay değil. Ya da yıllardır bütün kanallar bakın artık Mustafa Kılıç değil. Çünkü o da Çağla Tuğaltaycı. Onların hiçbirisi fayda etmemiş. Tatilde tesadüfen tanışmış onunla.
Yani <laughs> ben bir şey diyemeyeceğim. Artık yorum yapamayacağım buna. Yani bu kişinin normalde bu Çağla'nın yanında olan herkesi böyle bir arada tutması lazımken fitne, fücurla böyle herkesi doldura doldura kendi içimizde ayrılmamıza sebep olan kişilerden birisi de odur işte. Dedim <laughs> hadi bakalım bu gidişat nereye gidiyor? Başta işte tatilde onunla tanıştım. Yok efendim Halis Tokgöz, Şekeroğlu, Mekeroğlu falan deyince dedim bismillah. Vallahi Halis Bey ister dinleyin ister dinlemeyin size kalmış bir şey. Kendi ayağınıza sıkıyorsunuz. Siz Şekeroğlu'nu yani Şekeroğlu ismini dilinizden düşürmediğiniz sürece kimse sizi kale almayacak. Kusura bakmayın. Şekeroğlu'nun Tuğaltaylara nasıl samimi olduğunu, onların önünü ardını nasıl temizlediğini, resmen suç işlediğini, Çağla'nın yanında olan kişilere sistemli olarak, örgütsel olarak saldırdığını, sonra Güranlarla birleştiğini bizlerin hepimiz biliyoruz bunu. Ve bunun üzerine siz hala yayına çıktığınızda bir kere Halis Bey <laughs> dediğim gibi ister dinleyin ister dinlemeyin. Çağla Tuğaltay'ı hepimiz yani halk olarak, kamu olarak hepimiz sizden daha çok vakıfız. Bu bir. İki, unutmayacağız. Bu kızı konuşmaya devam edeceğiz. Ve güvenilir olmak istiyorsanız şu Şekeroğlu'ydu, Bayram'dı, yok Örel'di, yok şuydu buydu falan şu isimleri bir lügatınızdan çıkartın. Bir de şu otopsi raporunu, ben sizin elinizde otopsi raporunun olduğunu adım gibi Pınar olduğu kadar eminim ama ispatlayamam. O raporu düzgünce okuyun, okuyun ve oradaki tutarsızlıkları anlatın bize. Sonuçta otopsi raporu gizlilik kararı içinde değil. 2013'ten beri elden ele dolaşan o dosyanın içerisindeydi. Bunu söylemenize gizli bir şey yok ki. 2013'ten sonraki çalışmalarda gizlilik ve kısıtlılık kararı var. Benden bu kadar. Yoksa ben böyle bir hevesle yayına girip senin ta 5 yıl önceki şey anlattıklarını duymak istemiyorum ki. Kimse istemiyor. Biz artık karşımızda yetkili birisi olarak, özellikle Çağla'nın otopsisine katılmış bir doktor olarak sizden gerçekleri duymak istiyoruz. Şu Şekeroğlu'nun halı altına süpürmeye çalıştığı ya da Tuğaltayların halı altına süpürmeye çalıştığı gerçekleri saklamanızı istemiyoruz. Bu kadarını söyleyeyim. Çünkü ben bugün bakın gerçekten Halis Bey, ben yayına girdiğimde dedim ki yeter dedim artık Halis Bey anlatacak her şeyi. Hani bildiklerini anlatacak. Zaten raporu okumuştur bu. Anlatacak diye bekledim. Yine bir hayal kırıklığı. Yani böyle ne şiş yansın ne kebap tarzında böyle konuşmalar olmuyor. Yanında durmanız gereken kişi kendi aile bireyi tarafından büyük ihtimalle boğazı korkunç bir şekilde kesilmiş bir kız çocuğunun yanında olmanız gerekiyor.
Net olun. Sırf doktor arkadaşınız, işte ne bileyim gazeteci arkadaşınız, avukat arkadaşınız ya da Tuğaltaylara samimi olmuşsunuz. Tuğaltaylarla olan samimiyetiniz bu cinayeti baltalamasın. Bu cinayeti gölgelemesin. Buraya kadar geldik. Buraya, buraya, buraya. Bir damlasına fazlasına artık tahammülümüz yok. Net olun lütfen ya. Bizim kadar da kararlı olun. Bugün kimdi ya? Ben biliyorsunuz ruhani değilim ama soyadı Ünver'di. Adı aklımda değil. O bir tarot açmış. Neydi onun adı? Ah, ah, ah Çağla'mız ah. Ah, bulamadım. Bir şey, bir şey, bir şeydi ya. Dur bir dakika. Şurada bak. Yazan var mı? Yok, daha yok. Heh, burada. Ufuk Elber. Çağla için tarot kartı açmış. Şimdi ben bir zamanlar Çağla için her yere gittim bakın. Ufuk Elber. Her yerde paylaştım zaten. O tarot baktı. Ben de bundan herhalde kaç yıl, 2 yıl önce neydi o? Medyum'a gittim. Ha, Medyum'a. Her yere gittim. Şimdi Ufuk Elber yani bu olayla fazla alakası olmadığı halde bildiği kadarını. Kendisi tarotta uzman bir kişi olduğunu düşünüyor. Kendisi bu arada erkek cadıdır. <laughs> Dediğim gibi ben ruhani şeylere inanmıyorum, böyle şeylere fazla da. Ama erkek cadı olarak zaten kendi açıklamasında da var. Ritüelcidir. Her ne kadar inanmasam da bakın o da Çağla için kendince bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kendi en iyi olduğu şeyde bir şey yapmaya çalışıyor. Herkes bakın aklınıza gelmeyecek uzmanlıkta insanlar, aklınıza gelmeyen insanlar böyle Çağla için hani bir damla su niteliğinde bir şey yapmaya çalışıyor. Kendi uzmanlığını konuşturmaya çalışıyor. Vallahi şu Ufuk Elver kadar uzmanlığınızı konuşturmuyorsunuz Halis Bey. Ki siz bir doktorsunuz. Başka şeyler de var. Neydi? Kuyu cadısı vardı mesela. O da öyle sesler ve şeyler. Aynı şey gibi. Neydi? Antik Ghost gibi. O da yani herkes Çağla Tuğaltay için bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ben tam 4 yıldır beridir yayınlar yapıyorum. Ama 2020'den 21'e kadar da rahmetli Erdal Bey'in kanalındayken orada Çağla Tuğaltay ile alakalı konuştuk. 2021'den 2025'e kadar da burada. Biz bu kızın cinayetinin artık çözülmesini bekliyoruz. Benim ne aileyle kişisel husumetim var ki onlar kişisel husumeti çevirdi. Beni taşlatmak için elinden gelen her şeyi, bütün suçları kendi avukatlarıyla beraber işliyorlar. Benim bu olayda bakın şimdi her şeyde Çağla ile alakalı kim yayın yaparsa girip izlerim. Sizler de öylesiniz. Ben de öyleyim. Girip izleriz. Bakarız. Çünkü ezbere biliyoruz Çağla Tuğaltay olayını. Birisi algı yapmaya çalıştığı anda şak diye fark ediyoruz.
Bu yüzden Çağla ile ilgili bir kanala katılan uzmanların hepsine söylüyoruz. Durmanız gereken yer Çağla'nın yanı olsun. Onun ailesinin ya da onun ailesini savunanların tarafında olmayın. Çünkü kime bakarsanız Çağla'ya kör olursunuz. Benim bir tavsiyem olacak. Jandarma ve polis teşkilatına. Benim bir tavsiyem olacak. Ondan sonra geçiyorum Zeynep'e. Şimdi İstanbul'un ister şehrin göbeğinde olsun, ister şehrin kırsal kesiminde jandarmanın baktığı yer olsun. Jandarma eğer ki bir cinayeti, olayı çözemiyorsa o çözülemeyen dosyayı rafa kaldırmak yerine o dosyayı götürsün polise versin. Aynı şekilde şehir içerisindeki polislerin çözemediği dosyalar var ya raflara kaldırılan. O rafa kaldırmadan önce sizler de o dosyayı jandarmaya verin. Yani hangi taraf bir dosyayı çözemiyorsa birbiriyle paslaşsın. Ben çözemedim ama size vereyim, siz çözün. Hani siz de bir araştırın. Belki bizim gözümüzden kaçan bir şeyler olabilir. Tıpkı burada benim yaptığım yayınlar gibi. Hani diyorum ya ben, benim gözümden kaçan sizin gözünüzden kaçmaz diye. Gerçekten bir cinayeti çözmek istiyorsanız kişisel husumet ve egoları bir kenara bırakacaksınız. Benim şimdi Gayrettepe'ye bir teklifim var. Gayrettepe'deki çözülmemiş cinayetler de var çünkü. En başta Çağla Tuğaltay dosyası olmak üzere çözemezseniz diğer faili meçhul cinayetlerle beraber rafa kaldırmak yerine onları toplayın. Faili meçhul çözülemeyen cinayetleri toplayın, jandarmaya verin. Bir de jandarma araştırsın. Eğer bu kapatılan dosyalarda herhangi bir çıkar ilişkileri yoksa. Bilmem anlatabildim mi? Ben olsam yaparım. Mesela Gayrettepe'nin elinde kim bilir kaç tane dosya vardır. Her birine polislerin hepsinin yetişmesi de mümkün değil. Çözülemeyen cinayetleri rafa kaldırıyorsunuz. O çözülemeyen cinayetlerin hepsini toparlayın. Götürün jandarmaya verin. Sonuçta Türkiye'nin iki tane kolluk görevi yok mu? Birimi yok mu? Birisi jandarma, birisi polis. Bence gayet mantıklı bir öneri. Umarım yaparsınız. Çünkü jandarma da polis de Türkiye Cumhuriyeti'nin kolluk kuvvetleri. Birbirleri arasında da iyi geçinmesi gerekiyor. Bakalım. Evet. Halis Bey. Siz Çağla Tuğaltay'ın otopsisini yaptığınız halde ve sizin elinizde büyük ihtimalle otopsi raporu olduğu halde siz bugün, bunu atlıyordum az daha. Siz bugün neden Çağla Tuğaltay'ın tırnağının, şu uçtaki tırnağının altında bulunduğunu söylüyorsunuz DNA'nın?
Biz o DNA'nın nerede olduğunu biliyoruz. Şu tırnak dibindeki et var ya, şu dip taraf. Şu dip taraf. Bakın şuradan göstereyim. Şu dip taraf. Şurası. Şu. Onun altında gözle görülemeyecek kadar küçük. Yani tırnak dibi eti var ya, manikür yaptırınca kesiyoruz. Onun altında çıkıyor. Siz niye bugün yayında tekrar Çağla'nın tırnağının altında DNA bulundu, bu da mücadeleye bağlıdır dediniz? Hayır, Çağla mücadele etmedi. Çağla mücadele etmeye bile fırsatı olmadı bu kızın. Çünkü bence kızın boynundaki elektroşok izi. Bu da benim iddiamdır. Çünkü elektroşok dendiği anda karşı taraf çıldırdı arkadaşlar. Pınar BK kapatılsın, işte yok şu olsun, yok bu olsun, işte Mehmet yok edilsin, Pınar yok edilsin diyerekten ortalara fırladılar. Kız kendini savunamadı bile. Ve bu kız koridorda öldürüldü bence. Ve siz diyorsunuz ki Çağla mücadeleye bağlı tırnağının ucunda DNA bulundu. Tırnağın ucunda bulunmadı. Elinizde rapor da var. Ve bugün yine çıktınız programa Çağla'nın tırnaklarının altında olduğunu söylediniz. Çağla'nın tırnağının altında olsaydı tek bir tırnağının altında olan DNA katili belirlemez dedi. Evet, bunu herkes söylüyor. Onu biliyoruz. Onda eminiz. Ama burada değil. Burada bulundu. Dipte. Matrix denen yer var ya, orada bulundu. Gözümüzün içine baka baka yine bambaşka şeyler anlattınız. Sonra katilin solak olduğu konusunda yine böyle, evet katilin solak olduğunu belirledik ama %100 değil. Vallahi ben kendi gözümün gördüğünü söylüyorum arkadaşlar. Bu kızın kafasını birisi tutmuş. Yani burası İlker'in duvarı olarak düşünün. Duvar zaten kan içerisinde. Birisi kızın kafasını tutmuş. Solak sağlık olduğu için bakın burada sağ eliyle tutmuş. Kızın boğazını bıçakla sol eliyle bir seferde şurada, hatta şuradan, şuradan şuraya kadar kesmiş. Hiç tereddüt etmemiş. Kazara falan da olmamış. Kızı bilerek ve isteyerek öldürmek için kızın boğazını kesmiş. Giriş yeri burası. Çıkış kuyruk izine kadar görünüyor arkadaşlar. Buradan 8 santim içeri girmiş. Ve bir seferde çekmiş kızın boğazını. Benim kadar bu kadar net niye konuşmuyorsunuz? Hı? Yıllarca 2001'den, 2000 yılında değil, 2001'den 2025 yılına kadar bütün gazetelerde katil solak diye yazdı. Uzman konuşanlar, uzmanlar bile hepsi katilin solak olduğunu söylerken siz bugün solak değil. İşte siz böyle muallakta konuşursanız işte bu aileyi savunanlar katil sağlak diye bir taraflarını paralar.
İyi de ben yine aynı şeyi söylüyorum. Eğer ki siz, bu arada gözümle görmesem yutturursunuz da gözümle gördüm Çağla'nın boğazındaki kesiyi solak birisi yapmış. Solak. Solaktan sağlak olmaz. Katil sağlak diye tutturdunuz. Ben de tekrar aynı şeyi söylüyorum. Eğer ki kızın boğazındaki kesi sağdan sola doğru kesikse katil solak, İlker şüpheli. Sağdan sola doğru, soldan sağa doğru kesik olsaydı katil sağlaktı. O zaman katil zanlısı kimdir? Şüphelisi babadır. Çünkü babayı orada balkonda gören bir değil tam 3 kişi var. 3, 3. Bir köpeğini gezdiren o iki genç kız, bir de Reyhan teyze. Reyhan teyzeye yok şu, yok bu, yok bu bilmem ne ahlaksız isimler yakıştırdınız. Ayrıca Reyhan teyzeye deli dediniz. Yalan ifade veriyor dediniz. O iki genç kız köpek gezdiren. Hı? Onlara ne diyeceksiniz? O küçücük çocuklara ne söyleyeceksiniz? Ortaokul öğrencisi çocuklara. Onlara ne söyleyeceksiniz? Hı? Daha ben henüz duymadım onlara kötü bir şey söylediklerini. Ondan sonra Hüseyin Möykükçü'yü gören 3 kişi var. Koşarken gören. İlker Tuğaltay'ı evde gören, gözüyle gören, asla inkar edemeyecekleri kişiler var. Arkadaşlar şimdi bazılarınız hani bu sessizlikten dolayı yani savcılık tatilde sonuçta o yüzden sessiz yani. Savcılığın sessizliğinden dolayı siz şuna kapılmışsınız. Savcı bu dosyayı takipsizlik verip kapatabilir mi? Arkadaşlar bu mümkün değil. Ben size net söylüyorum bakın. Net. Böyle birileri gibi böyle, böyle konuşmuyorum. Net. Ortada bu kadar görgü şahidi, bu kadar delil, bu kadar belge, bu kadar telefon görüşmeleri, telefon trafiği bazıları tespit edilmiş. Ve neydi? Bunların söylemiş oldukları çelişkili laflar, bir sürü şey programlar, bunlar da delil yerine geçer. Yani bunlar da karar vermekte etkili olan şeylerdir. Öyle bir şey olmasaydı Müge Anlı programlarında ya da Didem Aslan Yılmaz programlarında orada konuşan kişiler polis tarafından ya da jandarma tarafından alınıp götürülmezdi. Yani programlar gereksiz olsaydı. Bu kadar belge, şüpheli, işte bunların tutarsızlıkları, yalan beyanları falan varken, bu kadar görgü şahidi varken, bu kadar kati ve deliller varken savcılık kendi kafasına bu dosyaya takipsizlik veriyorum deyip kapatıp rafa kaldıramaz. Böyle bir şey yaparsa bunda ciddi iltimas vardır. Çünkü bu kadar delil ve belge, bu kadar şey başka şeyler söylemeyeyim artık onları. Başka şeyler de varken bu dosya kapatılamaz. Ve artık bir iddianame hazırlanması gerekiyor. İddianame hazırlanamaz diye bir şey yok artık. Bunları kendileri dillendirmeye başlamıştı.
Çağla Tuğaltay ile ilgili bugün iki tane, yani dün ve bugün yayın olduğu için ben onunla ilgili bir konuşma yapmak istedim. Kısa bir konuşma yapayım dedim ama gene yarım saat oldu tabii ki. Ben şu anda arkadaşlar yoğun bir şekilde Zeynep Sut cinayeti diyorum ben artık. Cinayetiyle ilgili yayın araştırmalar ve yayınlar yapıyorum. Bununla ilgili ihbarlar ve bilgiler gelmeye başladı. Onları değerlendiriyorum. Onları bir öncelikle filtreden geçirmem lazım. Çünkü köydeki insanlar konuşuyor arkadaşlar. Bu güzel bir haberdir. Bu güzel bir bilgidir. Oradaki insanlar konuşuyor. Üstelik sadece bana değil, Didem Aslan Yılmaz'a da konuşuyorlar. Nur Viral'e de konuşuyorlar. Sonra kime? Birine daha konuşuyorlar. Aysu Hanım'a da konuşuyorlar. Emin olun Mustafa Bey 10 gün sonra balayından geldikten sonra o da Zeynep Kutu işlemeye başladı. Zeynep Sut'u işlemeye başladığında onu da bilgiler ve ihbarlar gelmeye başlayacaktır. Ve umarım Mustafa Bey'in balayı bitmeden bu cinayet çözülür. Dileğim o. Bu arada Mustafa Bey'e de buradan mutluluklar diliyorum. Bugün son bir yayını yaptı. Sezon sonunu yaptı. Bir 10 gün sonra aramıza gelecek. Mutluluklar diliyorum. Ayrıca Mustafa Bey'in eşine, eşinin kapalı oluşuna laf söyleyenleri de kulağını tıkasın.